Herkese merhaba, yeni video ile birlikte karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben oldukça iyiyim. Bugün sizlere Ekim ayı özet videosuyla geldim. Bu ay neler okudum, neler izledim hepsinden bu videoda bahsedeceğim ve çok heyecanlıyım çünkü çok güzel dizi filmler izledim ve çok güzel de kitaplar okudum. O zaman hazırsanız Ekim ayına kitaplarla başlayalım. Şimdi ilk olarak bu ay dört tane kitap okudum. Aslında çok fazla kitap okuyamadım bu ay ama okuduğum kitapların hepsini çok sevdiğim için ve gerçekten bu yılki favorilerime girdiği için hepsi çok mutluyum. Ee, çok güzel kitaplar okudum. Hepsinden tek tek size konularla birlikte bahsedeceğim. Çok heyecanlıyım. İlk olarak bu ay okuduğum ilk kitap Çizgili Pijamalı Çocuk'tu. Yani bu kitabı çok uzun zamandır okumak istiyorum gerçekten ve hani bayağıdır bekletiyordum listemde. Kardeşime kitap alacaktım. O zaman bunu da gördüm ve uygun bir fiyattaydı. Direkt sepete ekledim. Gelir gelmez de okumaya başladım zaten. Yani gerçekten böyle okudukça kafama bir balyoz darbesi indi. O kadar etkileyici bir kitaptı gerçekten. Kitabın konusundan hiç bahsetmeyeceğim. Bir tek bu kitabın konusundan bahsetmeyeceğim zaten. Çünkü kitabın da arkasında yazdığı gibi neler olduğunu bilmeden bu kitaba başlamanız gerekiyor gerçekten. Çünkü öyle bir kitaptı. Yani okudukça sizi çok etkileyen ve her sayfada ağlamanıza sebep olacak bir kitap aslında. İki masum çocuğun yani bu kadar kötü bir dünyada olmasının ne kadar acı olduğunu aslında okuyorsunuz. Ya bunun haricinde hiçbir şey demek istemiyorum ama kesinlikle bir çocuk kitabı değil. Yani çocuk kitabı diye okumamazlık falan kesinlikle yapmayın. Yani hatta çocukların bile değil daha yetişkinlerin okuyabileceği bir kitap. O kadar etkileyici ve o kadar üzün, hüzünlü bir kitaptı. Yani çok severek okudum ama gerçekten çok üzüldüm kitabı okurken. Ya bu yılki favorilerime girdi ve asla unutamayacağım kitaplar arasında yerini aldı. Filmini izleyecektim aslında okur okumaz ama kitaptan o kadar çok etkilendim ki filminden daha da çok etkileneceğimi bildiğim için biraz bekletiyorum filmini. Lütfen okuyun. Yani bu kitabı okumadıysanız gerçekten lütfen okuyun bu kitabı. İkinci olarak bahsedeceğim kitap da yine bu yılki favorilerimin arasına giren bir kitap oldu. O da Aplikasyon. Ben Aplikasyonu birkaç sene önce TÜYAP Kitap Fuarı'nda almıştım. Konusunu okumuştum. Sadece hakkında hiçbir yorum okumamıştım ve konusu çok hoşuma gittiği için almıştım ve bayağıdır da bekletiyorum kitaplığımda. Hatta o kadar çok bir fikrim yoktu kitap hakkında. Seri olduğunu falan zannediyordum. O kadar yani. Ee, kitapta sizin bütün hayatınızı yöneten bir aplikasyon var aslında. Bu aplikasyon e, gerek telefonlarınıza gerek teknoloji geliştik, geliştikçe akıllı saatlerinize dönüşebilen bir aplikasyon. Şöyle bu aplikasyonda Mesela bir kafeye gittiğinizde e, hangi kahveyi içeceğinize, bir restoranta gittiğinizde hangi yemeği yiyeceğinize, arkadaşlarınızla bir sinemaya gittiğinizde hangi sinemaya gideceğinize, hatta okula hangi yoldan gitmeniz gerektiğine dahi karar veren bir aplikasyon var. Ve bu aplikasyon sizin hayatınızı yönetiyor aslında. Ona bizim şu anda hayatımızda olan en ufak bir şey bile, karar vermeniz gereken en ufak bir detayı bile ona soruyorsunuz ve onun cevabına göre hayatınızı yönlendiriyorsunuz. Bir yerde evet belki çok e, güzel ve insanların hayatını kolaylaştırabilecek bir şey. Çünkü trafik diye bir şey kalmıyor en basitinden. Çünkü insanlar o kadar saatinde yola çıkıyorlar ki aplikasyon sayesinde. Trafik, herhangi bir yere geç kalma, bu tarz şeylerin hiçbiri yaşanmıyor. Bu yüzden evet insanların çok huzurlu olduğunu düşünebilirsiniz ama aslında gerçek pek öyle değil. Baş karakterimiz Rory de e, bu aplikasyonu çok sevenlerden ve bu aplikasyonun tarafında olan insanlardan birisi. Bir de bu aplikasyonu kesinlikle reddeden ve onların şüphe dedikleri iç seslerine inanan insanlar var. Aslında ikiye ayrılıyor yani insanlar. Bir kısım aplikasyonu kullanıp şüpheyi kesinlikle reddedenler, diğer kısımsa şüphelerine inanıp aplikasyonu kesinlikle reddedenler. Ve bu kitapta da bu iki insanların aslında bir yerde çatışmalarını okuyoruz diyebilirim. Baş karakterimiz Rory de bu kitabın evreninde gerçekten çok üst düzey olan, hayatlarını kurtarma derecesine gelebil- onları getirebilecek bir akademi olan Tiden Akademisi'ne giriyor. Bu akademiye girdiğinizde iki yıllık bir hazırlık okulu burası. Bu akademiye girdiğinizde gerçekten bütün hayatınız kurtuluyor. Çünkü işiniz, okuyacağınız üniversite, her şeyiniz hazır olmuş oluyor. Ve sizin önünüzde aslında, önünüzde aslında altın bir tepside sunulmuş oluyor. Bu yüzden insanların en çok istediği şey o akademiye girebilmek. Ama tabii ki de bu çok zor bir şey ve Rory o akademiye giriyor. Ve tabii ki de akademi bu aplikasyonu kullanan insanlarla dolu. Ve e, dersler onlara göre ilerliyor. Bütün öğrencilerin hayatları, yedikleri yemekler, balo kıyafetleri, her şey o aplikasyona göre ilerliyor. Yani aslında insanların kişisel düşünce özgürlüğü diye bir şey yok bu kitapta. Ve daha sonrasında Rory'nin North adındaki e, kafede çalışan, okulun dışındaki bir kafede çalışan bir çocukla tanışıp gerçekleri öğrenmesiyle başlıyor. Yavaş yavaş aplikasyonun ne olduğunu ve neden özgürlüklerini bu kadar kısıtladığını ve kimlerin bunu yaptığını öğrenmeye başlıyor. Bunu öğrenmesinin en kolay yolu da babasının Rory'nin akademiye gitmeden birkaç gün önce annesinin de aslında vefat eden annesinin de aslında bu akademiye gittiğini ancak okulu yarıda bıraktığını öğrenmesiyle başlıyor. Ve annesinin geride sakladığı sırları nelerdi? Rory'e neden hiçbir şekilde kimse bunları anlatmadı? Rory North'la birlikte bunları çözmeye başlıyor. Kitapta Bir sürü olay var. Yani böyle peş peşe olan o kadar çok şey var ki hani bir yerde şey diyorsunuz ya bu kadar çok olay var ve bu tek bir kitap. Nasıl sonlanacak bunlar? Sonlanıyor. Yani gerçekten hepsinin birbirleriyle olan ilişkisini şoka girerek izli-, e, okuyorsunuz. O kadar güzeldi ve kitabı ben iki tane diziye benzettim. Bir tanesi Netflix'teki Greenhouse Academy, bir tanesi de Black Mirror. Black Mirror'a benzetme sebebim aslında çok bariz. Yani bu aplikasyonun ne kadar ileri düzeyde olduğu, işte insanların hiçbir düşünce özgürlüklerinin olmadığından dolayı bir Black Mirror bölümü gibiydi. Ama kitap bir yerde de Greenhouse Academy'ye inanılmaz benziyordu. Özellikle e, Greenhouse Academy'de de iki kardeş annelerinin eskiden gittiği bir okula gidiyorlar ve işte oradaki sırları keşfediyorlar falan fistan, bu tarzdaydı. Bu kitap da öyleydi aslında. O yüzden okurken çok benzettim ve gerçekten bir film izliyormuş havası veriyor kitabı okumak size. Çok severek okudum. Karakterleri çok sevdim. North ve Rory'yi gerçekten çok sevdim. Çok inanılmaz iyi bir ikililerdi ve kitabı da çok sevdim. Dediğim gibi olay örgüsü kesinlikle muazzamdı. Yani bir sürü farklı olay oluyor ve hepsi birbirine bağlanıyor. Bu yüzden çok severek okudum. Kesinlikle okumadıysanız okumanızı tavsiye ettiğim kitaplardan bir tanesi. Beğeneceğinize eminim. Çok güzel bir kitaptı gerçekten. Gözüm kapalı öneriyorum. Bu ayki üçüncü okuduğum kitap Josh ve Hazel'ın Sevgili Olmama Rehberi. Yani bu kitabı okurken bu kadar eğleneceğimi asla tahmin etmiyordum. Kitap hakkında çok fazla yorum okudum ben. Ve gerçekten bir sürü insanın e, okurken çok eğlendiğini, çok güldüğünü falan okumuştum. O zamandan beri de çok merak ediyordum ve ilk kitap siparişimin içerisine ekledim kitabı. E, kitapta Hazel adında bir kadın karakterimiz var ve bu gerçekten böyle normal olmaktan çok uzak, yani insanların normalleştirdikleri şeyleri asla yapmayan, inanılmaz deli dolu, inanılmaz eğlenceli bir karakter. Ve bu yüzden de bu kadar eğlenceli olduğu için hiçbir insanın onu hayatında kabul etmediğini düşünüyor. Hayatına kabul etmediğini düşünüyor aslında. Çünkü bir yerden sonra bazı insanları utandırdığını ve normal davranması gerektiğini düşünüyor. Ama karakterimiz Josh'la üniversite yıllarında tanıştığında gerçekten yapabileceği bütün çılgınlıkları yapıyor ve yaptığı çılgınlıklarla <laughs> Josh'un da aklında kalmasına sebep oluyor. Hatta Josh bir yerde şey diyor: benimle aynı dönemde üniversite okuyan insanların Hazel'la bir anısı olmaması imkansızdır diyor. Gerçekten öyle bir karakter. Ve yıllar sonra Josh ve Hazel bir yerde tekrardan karşılaşıyorlar ve en yakın arkadaş olmaya karar veriyorlar. Asla sevgili olmayacaklar. Sadece en yakın arkadaş olacaklar. Kitap bu şekilde başlıyor. İki karaktere de aşık oldum. İkisi de inanılmaz güzeldi. İnanılmaz tatlıydı. Gerçekten bayıldım. Çok keyifli bir kitaptı. Böyle çıtır çerezlik, zaten bir iki günde falan bitirebileceğiniz bir kitap. Çok çok güzeldi. Zaten kitabın yazarı da iki yakın arkadaş ve yani çok keyif aldım kitabı okurken. Eğer okumadıysanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güzeldi. Yakında bunun yorumunu paylaşacağım hesabımda, Instagram'da. Ve bu ay okuduğum Son kitapta bir çizgi roman aslında. Sarmaş Dolaş. Bunun ilk e, cildi Ufak Tefek Aşk Halleriydi ve ben onu çok severek okumuştum. Daha sonrasında da direkt bunu aldım ve okudum. Zaten kısacık benim böyle yarım saatte bitirdiğim bir çizgi roman oldu. Bu çizgi roman, e, bu çizgi romanın yazarı aslında kendi e, hayatını anlatıyor bir nevi. Erkek arkadaşıyla yaşadıkları böyle ufak tatlı her insanın hayatında olabileceği şeyleri e, karikatürize etmişler. O yüzden çok keyifliydi. Çok keyifliydi kitabı okumak kesinlikle. Yani böyle bir, bir saatinizi falan ayıracağınız, böyle elinize çayınızı kahvenizi aldığınızda başlayıp pat diye bitirebileceğiniz bir kitap. Bu yüzden bu çizgi romanı da kesinlikle öneririm. Çok güzeldi. Bayağı keyifliydi yani. Çok tatlıydı. İlk kitabını çok sevmiştim. O yüzden bunu da çok seveceğimi aslında biliyordum ve aynen o şekilde oldu. Gerçekten çok severek okudum. Şimdi evet dört kitabımızdan bahsettim. Ekim ayı benim için kitaplar açısından çok mutlu olduğum bir ay olarak geçti. Çünkü dördünü de çok sevdim ve dördünü de gözüm kapalı öneriyorum. Evet, çok güzeldi kitaplar açısından. Sonrasında da Narsist'e başladım ve bitirdim ama Narsist'i Kasım'a sarkıttığım için Kasım ayı özet videosunda gelecek büyük bir ihtimalle. Ama bu ay kitaplar açısından benim için çok zevkliydi. Evet, o zaman şimdi dizilere geçelim. Yani hakkında kitaplardan sonra konuşmayı en sevdiğim konu diziler. İlk olarak bu ay Full House'da bayağı ilerledim. Full House izlemeye başlamıştım ee, ve dizi bitiyor yani şu anda gerçekten bitmek üzere. İlk olarak e, Full House'un beş, altı ve yedinci sezonlarını bu ay bitirdim ve sekizinci sezonu da <laughs> yarıladım. Yani şaka gibi ama bir ayda bu kadar çok sezon nasıl izleyebiliyorum emin olun ben de bilmiyorum ama Full House öyle bir dizi ki yani akıp gidiyor, böyle yemeğinizi yerken ya da saçınızı yaparken falan izleyebileceğiniz bir dizi. Yani o kadar akıp gidiyor. Ee, kısaca Full House'un konusundan bahsedeceğim. Çok fazla bahsetmeyeceğim çünkü diziyi bitirdikten sonra bir dizi yorum videosu çekeceğim. Dizide üç tane kızımız var ve bunların e, anneleri vefat ettikten sonra babaları Danny, e, kayınbiraderini ve aynı zamanda da lisedeki en yakın arkadaşını kızlarına biraz olsun büyütene kadar, bir süre hayatlarını düzene sokana kadar onlara yardım etmesi için evlerine çağırıyor ve birlikte yaşamaya başlıyorlar. Bir iki aylık birlikte yaşama olayı aslında bir anda yıllara dönüşüyor ve hepsi bir aile oluyorlar. İçimi sıcacık yapan, izledikçe beni gerçekten hem çok eğlendiren hem de bazı bölümlerde çok üzen bir dizi.
Ee, çok seviyorum Full House'u. Kesinlikle benim favorilerimde çok sevdiğim sitcomlardan birisi oldu. Yani bitirmeme çok az kaldı. on on iki bölümüm falan kaldı şu an. sekizinci sezonun ortalarındayım çünkü. Bitirdikten sonra daha uzun bahsedeceğim ama çok seviyorum. Kesinlikle eğer bir sitcom dizisi arıyorsanız kesinlikle tavsiyemdir. İkinci olarak bu ay Good Omens dizisini bitirdim Amazon'dan. Ee, ben bu diziye bayağı olmuştu başlayalı. Staj dönemimde başlamıştım ama yarım yani yarım bırakmamıştım aslında. İzleyememiştim bir türlü. Daha sonrasında dizi çok güzel bir kurguya sahip olduğu için bitirmek istedim. Ee, bu dizide de aslında cennet ve cehennem arasındaki son savaş anlatılıyor. Yani kıyamet. Ee, kıyameti önce e, nasıl diyeyim? Kıyameti engellemeye çalışan bir şeytan ve bir melek var. Bu şekilde anlatayım aslında. E, ve bu şeytanla meleğin hem arkadaşlıklarını hem aralarındaki ilişkiyi izliyoruz. Hem de dizi öyle bir olay örgüsüne sahip ki ben izlerken <laughs> anlamadım. Yani anlamıyorsunuz çünkü izlerken sürekli değişik değişik yıllara gidiyor, farklı farklı şeyler oluyor ama final sahnesini izlediğimde dedim ki tamam, bu dizinin anlamı buymuş. Yani bu dizi bana şunu anlatmak istiyormuş dedim. Çok keyifli bir diziydi. Ee, gerçekten eğlenceliydi. Zaten kısacık sekiz bölüm falan ama birer saat uzunlukta bölümleri. Oyuncular muazzamdı. Yani oyuncular diyecek hiçbir lafım yok. Çok keyifli bir diziydi. Eğer izlemediyseniz Amazon'dan izlemenizi kesinlikle öneririm. Çünkü Amazon yani inanılmaz kolaylık. İkinci, üçüncü olarak bu ay Emily in Paris'e başladım. Herkesin izleyip bitirdiği bir dizi Emily in Paris ama ben bir türlü izleyememiştim ve geçen e, seneden beri, yani çıktığından beri de dizi listemdeydi. Bu sene bir anda dedim ki artık izleyeceğim, ikinci sezonda yolda zaten ve başladım. Başlar başlamaz da diziyle ilgili bir e, Reels videosu çekip yükledim hesabıma. Çünkü çok keyifli. Yani Emily'nin Paris'teki hayatını izlemek, böyle Paris'te elinize bir kahve alıp sokaklarda tek başınıza dolaşmak, dolaşma isteği uyandırıyor içinizde. O kadar keyifliydi gerçekten. E, diziyi daha bitirmedim. Yarısındayım ama bunu da bu ayki videoya koymak istedim. Çünkü çok güzel bir diziydi. Eğer izlemediyseniz, ki <laughs> izlediğinize eminim. Çünkü benim haricimde bu diziyi herkes izledi sanırım. E, izlemediyseniz kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok keyifliydi. Dizinin şarkıları, Emily'nin kıyafetleri inanılmaz güzel. Kesinlikle öneriyorum. E, dizinin konusundan bahsetmedim. Kısaca ondan bahsedeyim. Emily'nin çalıştığı e, şirkette e, patronu Paris'e gidecek iş için ama son dakika hamile olduğunu öğrenmesiyle Paris'e gidemiyor ve kendi yerine Emily'yi gönderiyor. Ve Emily'nin Paris'te aslında e, çalıştığı yerde, Paris'teki çalıştığı yerde hem onu dışlamalarını hem e, orada yeni ilişkiler kurmaya çalışmasını izliyoruz. Çok keyifli bir dizi. Nasıl biteceğini de çok merak ediyorum. Yani ikinci sezonda heyecanla bekliyorum ama bu sezonun nasıl biteceğini de merak ediyorum. Daha altıncı bölümdeyim çünkü. Ve bu ayın son dizisi de, yani son başladığım ve hala bitirmediğim dizisi de Maid adlı dizi.
Bu dizide de Alex ve kızı Maddie'nin hikayesini okuyoruz. Sadece iki bölüm izliyoruz. Sadece iki bölüm izledim ve gerçekten <laughs> ciğerimi söktü dizi. Çok dokunaklı bir dizi gerçekten. Ee, bir kadının e, hayatta çocuğu için hayatta kalma çabasını, hayatta kalma mücadelesini demek daha doğru olur, izliyoruz. Gerçekten e, kendi adıma şöyle söyleyeyim. Çok dokunaklı bir dizi ve gerçekten insanı çok etkileyen bir dizi. Yani hakkında ne demem gerektiğini bilmiyorum bitirmediğim için sanırım ama ilk iki bölüm bana bunları hissettirdi. Kesinlikle izlemelisiniz. Çok çok güzel bir dizi. Yani şimdiden buna eminim. E, bölümleri uzun, birer saat falan ama izleyin. Yani ben aynı anda diziye bir anda başlayıp bitiremedim. Çünkü gerçekten çok dokundu bana dizi. Ama umarım çok severek izlersiniz. Ben şu anda çok seveceğime yüzde yüz eminim. Çok güzel, çok güzel bir dizi gerçekten. İzleyin, kesinlikle öneriyorum. Evet, o zaman bu ayın filmlerine geçiyorum. Çünkü bu ay sonunda güzel filmler izleyebildim. Bayağıdır film izleyemiyordum ve böyle izlediğim filmleri çok sevince de çok mutlu oluyorum. Çünkü film izlemektense ben hep dizi izlediğim için filmlere zamanım kalmıyor aslında. Ama bu ay izlediğim filmleri gerçekten çok sevdim. İlk olarak bu ay e, Juno filmini izledim. Bu filmi e, çok merak ediyordum. Konusunu e, okumuştum ve karakterlerinden, daha doğrusu oyuncularından dolayı da çok merak ediyordum. Filmde lise öğrencisi olan Juno'nun e, hamile olduğunu öğrenmesiyle e, film başlıyor aslında. Ve Juno neler yapacağına karar veriyor, işte çocuğunu doğurduktan sonra ne yapacağına karar veriyor vesaire. Bunları izliyoruz. E, Juno çocuğunu doğurup evlatlık vermeye karar veriyor. Çünkü ona bakabilecek bir e, kendi durumda hissetmiyor. Bir lise öğrencisi zaten daha. Evli çifte, e, çocuk isteyen evli çifte çocuğunu e, evlatlık vermeyi kabul ediyor. Ve Juno'nun hikayesini izliyoruz. Yani çok güzel bir filmdi. Hatta sonuna kadar ben böyle ne izlediğimi anlamadım. Yani nereye bağlanacağını çok merak ettim ama sonu gerçekten çok iyi bitti ve çok ağladım. Çok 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 güzel bir filmdi. Çok etkileyiciydi ve gerçekten içinize dokunacak bir filmdi. Çok beğendim. Kesinlikle tavsiye ediyorum. İkinci olarak bu ay izlediğim film Charlie'nin Çikolata Fabrikası. Bundan detaylı bahsetmeme gerek yok sanırım. Yani ben çok küçükken tabii ki de izlemiştim defalarca ama aradan yıllar geçti ve filmi hiçbir daha izlemedim. Bu yüzden bir anda böyle bir animasyon izlemek istiyordum aslında. Sonra animasyonlara bakarken Netflix'te Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nı gördüm ve dedim ki tamam, bunu izleyeceğim. Ve Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nı izledim. Konusundan bahsetmiyorum. Yani bahsetmeli miyim? Şu an emin değilim.
Bahsetmeyeceğim. <laughs> Bahsetmeyeceğim. Çok uzun oldu video. Neyse. Çok keyifliydi. İyi ki de izlemişim gerçekten. Beni izlediğim dönemlere, o yaşlarıma götürdü. Çok keyifliydi. İzlemediyseniz ve kafanızı dağıtmak istiyorsanız kesinlikle öneriyorum. Üçüncü olarak bu ay Last Christmas dizisini izledim. Filmini izledim. Hep dizi diyorum sürekli. İşte film izlemeye o kadar alışık değilim ki sürekli dizi izlemeye o kadar alıştım ki bütün filmlere dizi diyesim geliyor. Neyse. Last Christmas filmini izledim. Ben bu filmi çok uzun zamandır merak ediyorum. Çıktığından beri, çünkü baş karakter, kadın karakter benim favori karakterim Emilia Clarke. Yani favori oyuncum. Çok seviyorum kendisini ve o yüzden diz, e, filmi çok merak ediyordum ama bir türlü izleyememiştim ve tam böyle yılbaşı filmlerini izlemelik bir zaman geldi biliyorsunuz. Bu yüzden büyük bir keyifle izledim. Ta ki final sahnesine <laughs> kadar. Ya yılbaşı filmlerinin böyle biteceğini, beni bu kadar ağlatacağını asla tahmin etmemiştim. Hani böyle kafanızı dağıtmak için, o Noel havasını yaşamak için izlersiniz ya. Evet, yaşıyorsunuz o havayı ama en son hiç beklemediğiniz bir şekilde bitiyor. Neyse, ben yine önce kendi düşüncelerimi sonra konuyu söylemeye daldım. Kate bir önceki yıl Noel'de geçirdiği bir kaza sebebiyle aslında hayatını çok değiştiriyor. Kişisel olarak, duygusal olarak çok değişik bir kişiliğe bürünüyor ve ailesiyle arasına mesafe koyuyor. Çalıştığı işte e, iyi olmamaya başlıyor ve bu da tabii ki de doğal olarak bütün hayatını etkiliyor Kate'in. Ve Kate bir gün Tom'la tanışıyor. Hayatı çok seven, inanılmaz deli dolu, ne yapacağı belli olmayan çok tatlı bir kişiyle tanışıyor ve onunla aslında e, kendini tekrardan eski haline, hatta eskisinden daha iyi bir hale getirmesini izliyoruz diyebilirim. Final asla tahmin etmiyordum. Hayatımda asla tahmin edemeyeceğim bir anda öyle bir final oldu. Bir de bir yılbaşı filminde öyle bir final koymaları yani çok şaşırtıcıydı gerçekten. Çok keyifli bir filmdi ama kesinlikle eğer izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Keyifliydi ama sonunda çok üzücüydü. Yani onu bilerek izleyin. Böyle direkt bir yılbaşı filmi izlemek istiyorum, çok eğleneyim kafasıyla değil. Yılbaşı filmi izlemek istiyorum ama sonunda çok ağlamak istiyorum diyorsanız izleyin. Çok <laughs> güzeldi. Üçüncü olarak bu ay Yıldız Tozu filmini izledim. Ee, Yıldız Tozu da merak ettiğim filmlerden biriydi ve konusu gerçekten çok güzel. Ee, Yıldız Tozu'nda sevdiği kadının kalbini kazanabilmek için ona doğum gününde düşen bir yıldız hediye edeceğini söyleyen Tristan'ın hikayesini izliyoruz aslında. Ve Tristan sevdiği kadının kalbini kazanabilmek için ona bir yıldız hediye etmek istiyor ve yollara düşüyor. Ve bu yollarda yaşadığı bütün maceraları tek tek izliyoruz. Benim için izlemesi çok keyifli bir filmdi. iki saat falan, iki, iki buçuk saat, iki saat sanırım uzunluğu. O yüzden ben biraz parça parça izledim aslında. Çünkü çok uzun filmleri bir anda başına oturup bitirememe gibi bir <laughs> sorunum var. Ama e, filmi çok sevdim. Çok eğlenceliydi ve e, Düşmüş yıldız olan Yvain karakterimiz çok tatlıydı ve Yvain'le Tristan'ın yaşadığı maceraları okumak da çok zevkliydi. İzlemek, izlemek çok zevkliydi, <laughs> pardon. E, zaten kitabı da varmış dizinin, o yüzden çok e, filmin büyük bir bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Devam ediyorum. E, hikayelerini izlemek gerçekten çok keyifliydi. Eğer izlemediyseniz Yıldız Tozu filmini kesinlikle öneriyorum. Çok böyle eğlenebileceğiniz fantastik bir filmdi. Son olarak bu ay e, buraya yazmayı unuttum ve son anda filmlerden bahsederken aklıma gelen filmi izledim. After üç. <laughs> Yani ne olursa olsun bu filmden neden bu seriden vazgeçemiyorum ve neden izliyorum bilmiyorum ama izledim. <laughs> Yine izledim, dayanamadım. Yeni çıktı zaten üçüncü filmi. Yani hiçbir yorum yapmıyorum. İlk iki filmi gibi miydi bilmiyorum. <laughs> Yani yorumsuzum. Eğer kitaplarını okuduysanız, ki ben okuyanlardan biriyim, tahmin edersiniz filmlerin nasıl olduğunu. Değil, iyi değil. <laughs> Yani filmleri iyi değil ama hani içinizde böyle olur ya, izleyeceğim, hayır ya dayanamıyorum diyen bir his, işte o his bende de olduğu için dayanamayıp izliyorum. Son filmini de izleyeceğim çıktığında, kesin buna eminim ama yani, yani biraz vakit kaybı, biraz da hani çok böyle anla, bir anlamı olan bir dizi, film olmasın ama işte böyle zaman geçsin diyorsanız açıp izleyebilirsiniz. Ben öyle diyorum ve hep izliyorum. Yani işte film izledim <laughs> diyeyim yani. Yoksa çok büyük bir şey yoktu. Çok da sevemedim. Konusundan da bahsetmeyeceğim. Üçüncü film zaten, bir serinin üçüncü filmi. Yani izleyebilirsiniz. Çok izleyin. <laughs> İzleyin, kafanızı dağıtmak için izleyebilirsiniz. Neyse. Ee, bu ayı böyle kapatıyoruz. Şimdi ben derse gireceğim birazdan. Zaten sürekli bilgisayara kayıp durdu gözüm. Özür dilerim. Ama bu ayı böyle kapatıyorum. Çok güzel filmler, diziler ve izledim ve kitaplar okudum. Benim için çok keyifli bir ay oldu açıkçası. Umarım Kasım ayı da bu şekilde geçer ve Kasım ayını da sizlerle böyle heyecanlı bir şekilde paylaşabilirim. Ee, bu şekildeydi. Yani keyifliydi. Okuduğum kitapları sevdim. İzlediğim diziler özellikle zaten hepsi favorilerimde olan dizilerdi. Sadece hiçbirini bitirmedim daha. Bitirdikten sonra da hepsinin hakkında uzun uzun konuşacağım. Hiç merak etmeyin. Siz bu ay neler okudunuz? Ekim ayı sizin için nasıl geçti? Neler izlediniz? Hangi dizi filmleri önerirsiniz? Yorumlara bekliyorum. Eğer bu kitaplar arasından okuduklarınız ve sevdikleriniz varsa bunlar hakkında da yorumlarda buluşabiliriz. Aynı zamanda bunları kendi hesabımda da yorumluyorum. Instagram'da. Oraya da bakabilirsiniz. Aynı zamanda filmler, filmler arasından hangilerini izlediniz veya bu filmleri Yorumlarımdan, bu filmlerin yorumlarından yola çıkarak bana başka hangi filmler önerirsiniz? Onları da bekliyorum. Diziler konusunda bütün yorumlarınızı da bekliyorum ve yakında en sevdiğim konu olan, en sevdiğim tema olan yılbaşı temalı filmler videosuyla da geleceğim. Onun için çok heyecanlıyım. Güzel bir hazırlık yapıp geleceğim onun için. Ve o videoda gelecek. Bu şekildeydi Ekim ayı benim için keyifli ve güzel bir ay olarak geçti. Umarım sizin için de aynı o şekilde geçer. Ve umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman yorumlarda buluşmak üzere. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.